Başkanım, geçmeden önce bir konu hakkında da sizden açıklama isteyebilir miyim?
Buyurun.
Biliyorsunuz e, Burdur'da akaryakıt şirketlerinin rekabet kurulundan ceza yediğinden bahsettiler. Öbür şirketler bizi ilgilendirmez açıkçası. Biz belediye şirketlerimizi ilgilendirir. Bu konu nedir?
Yasal süreç devam ediyor. Şimdi bakın şöyle söyleyelim.
Evet.
Bu süreç şudur. Bu süreçte Burdur Belediyesi'nin de içinde dahil olduğu iddia edilen, ki Burdur Belediyesi'nin herhangi bir tüzel ya da özel kimliğinin olmadığı bir WhatsApp grubu içerisinde fiyatların rekabet ortamından uzaklaştırıldığı iddia edilerek piyasa denetlemeden bir rekabet kurulundan denetim geçirilmiş ve normal koşullarda belli aralıkta satılması gereken akaryakıt fiyatları o aralıkta olmasına rağmen ve Burdur Belediyesi en düşük bu fiyatlar içerisinde, kayıtlarda bu şekilde içi olduğu için söylüyorum, en düşük fiyattan sattığı ifade edilmesine rağmen Burdur Belediyesi'ne de buradan, e, Burdur Belediyesi'nin iştiraki şirketlere de buradan, buradan bir e, ceza kesilmiş.
Şirketlerimize, evet.
Bu cezaya gerekli itiraz yapılmış. Bu itirazın yargıda sonucu beklenmektedir. Durum bundan ibarettir. E, açıkçası bir bardak suda fırtına koparmak ve buradan menfaat oluşturmaya çalışanlara cevabımız da şu olur. Burdur Belediyesi'nin herhangi bir iştirakinin edeceği kar yine Burdur halkına hizmet olarak geri dönmektedir. Yani burada Burdur Belediyesi'nin akaryakıt firması kaçak mazot alıp gelip satıp fahiş fiyatta da bir yerlere para aktarmamıştır. Girişi çıkışı her şeyi kayıtlıdır. Bu kayıtlar da zaten E P D K kayıtlarında mevcuttur. Yani buradaki verilen karara e, diğer akaryakıt firmalarının da itiraz ettiğini duyuyorum. Bizzat görüşmedim. Firma, e, şirketimizin yetkilileri, sorumluları ve avukatı bu konuyla ilgilenmektedir. Gerektiğinde gerekli açıklamayı da kendileri yapacaklardır.